Misafirlerim Adana'dan. Fatoş Hanım, nasılsınız? Fatoş Hanım kartıyla oynuyor. Volkan Bey, bol şanslar diliyorum sizlere.
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız? Mutluyuz burada olmaktan. İnsan kendini kral gibi hissediyor.
Tabii daha odaya çıkmamışsın abi. Tabii ki mutlu olacak.
Yok, çıkmadım vallahi abi. Çıkamadık daha. O kadar etkiledi ki bizi. Bir de insanlar o kadar iyi ki.
Hadi sen çıkmak istemedin, yenge de istemiyor.
O beni bırakmadı zaten.
Ha, o yengenin yüzünden çıkmadın sen. Yoksa senin çıkasın vardı yani.
Evet abi. Ben çıkacaktım. Uyuyalım gece geliriz falan dedim ama olmadı.
Tabii tabii.
Ama her şey çok güzel. Mutluyuz yani.
Tabii. Ne zamandır gelmiyorsun buraya abi?
Ağustos'ta geldik ama başka bir oteldeydik biz.
Ağustos'ta buradaydınız. Tamam. Hı hı.
Sonra buranın sıcaklığını görünce dedik ki şey yapalım. Buraya gelelim biz. İyi ki de gelmişiz.
Yok, iyi yaptınız yani.
Vallahi billahi. İnsan kendini burada kral gibi hissediyor. Herkese söylüyorum abi.
Vay eyvallah abi, sağ ol.
Herkes gelsin. Herkes gelsin. Bir de kazandırıyor.
Ya önemli olan o değil mi abi ya? Zaten kafayı dağıtmaya geliyorsunuz.
Önemli olan o tabii abi. Evet.
Bir çay istediğinde gelmedin, bir şey istediğinde gelmedin. İnsan sıkıntı, bunların hepsi sıkıntı yaratıyor ya.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle abi. Hiç öyle bir şey yaşamadım. Adamlar şey diyor yani. Ağzını sıkı abicim. Öyle bakıyorlar. Helal olsun. Personel de muhteşem.
Yok vallahi çok çok güzel, ekip güzel, her şey güzel. Kafa dinlemek için de gerçekten ideal bir yer.
Ben mutluyum.
Umarım şansınız da yaver gider de.
Vallahi gidiyor.
Yani gidiyor abi. Yani.
Ha yenge, sen yenge kazandın mı sen?
Vallahi gidiyor. Ben 1000 lirayla oturdum. <laughs>
Ciddi misin?
Vallahi çok ciddi söylüyorum.
1000 TL'yi 14.000 yaptın.
1000 lirayla oturdum.
İyiymiş.
Ama kazandırıyor dediniz, geldik. Gerçekten öyle.
Evet.
Vallahi öyle, biz 1000 lira, ben 1000 lirayla oturdum.
Tamam.
Onun için odaya çıkmadım.
Size bir şey söyleyeyim mi? O şu 190 yenge şu 190 bin atabilir şimdi.
Bir şey söyleyeyim, atsın var ya.
Bayağı bir yükseldi. Ne yapacaksın?
Abi, herkesin ağzı kıvırmasın yani.
Hapsın var ya dedin.
Ne istiyorlarsa.
Yok şu yok öyle
Yok hayatım öyle de deme de.
Dedim
<laughs>
öyle.
bir kere.
Yok öyle değil. Biz orayı keseriz. Fark etmez.
Tamam, siz orayı kesin.
Demedin. Sen öyle demedin. İnşallah inşallah 190 bin şöyle çıkar
Vallahi olur, niye olmasın?
Ama
da bir de şöyle çekim yaparken
Ama yok, gerçekten 1000 lirayla oturdum ben.
iyi güzel.
Bence de çok güzel.
benim bazı arkadaşlarım var.
O yüzden parayı ezmeden gidin odaya, yatın, dinlenin, biraz sonra gelin.
İşte
Abi Cuma'ya kadar buradayız ya.
Cuma'ya kadar buradayız.
Bugün de günlerden salı.
Salı.
Şimdi nasıl olsun?
Oo, güzel bir ekran.
Hadi.
Nasıl insan uykuda rüyalarına girer vallahi.
Nasıl gidelim odaya? Hadi bakalım.
Vallahi yenge insan rüyasına girer. Doğru diyorsun. <laughs>
Buradan bazı arkadaşlara selam olsun.
Evet, buradan isim verelim.
Evet.
Eşim arkadaşlar.
Ferit Bey, Gökhan Bey, bırakın şu başka başka otelleri.
Ya İyi hadi onları da burada ağırlayalım o zaman.
Gelin artık buraya. Evet, evet, gelmelisiniz. Buranın ortamını bir görmelisiniz.
Zaten
Kargaşa yok, hargür yok.
bu pazar günü Volkan abi öbür tarafa taşınıyoruz şimdi eski yerimize.
Öyle mi?
Çok güzel bir salon oldu. Yani orayı görmelerini isterim açıkçası.
Vallahi benim tavsiyemi dinleyeceklerini düşünüyorum. Bana güvenirler.
İyi hadi bakalım.
Umarım gelirler. Daha çok birçok arkadaş var.
Gelirlerse biz buradayız yani sıkıntı yok. Sen nasıl ulaştın abi? Aynı şekilde ulaşsınlar.
Evet abi. Vallahi çok da kolay ulaştım.
Elimden geleni yaparım zaten abi.
Çok da kolay ulaştım. İyi ki de ulaşmışım. İyi ki de buradayım. Para kazanıyoruz, kaybediyoruz diye değil. Vallahi insan kendini kral gibi hissediyor.
İyi güzel abi.
Öyle bir ayrıcalık var abi.
Siz de şöyle yengenin ikramiyesi kadar biraz kazansaydınız.
Ben yeni başladım.
Sen kaç para yükledin?
2,5 yükledim.
Ha, 2,5 iyi iyi.
Ha, evet.
En azından sende de zararımız yok.
Yok yok. Abi Viva'da zarar edilir mi ya?
Edilir abi. <laughs>
<laughs> Öyle demeseydik iyiydi. <laughs>
Edilir abi. Neler gördük de. Yani umarım sizde bir sıkıntı olmaz. Güzel bir tatil geçirirsiniz.
Evet. Gelen arkadaşlar kendini bilerek oynarsa eğlene eğlene gider, kaybetti de üzülmez.
Evet. Aynen öyle. Ya bu sıkıntı ne biliyor musun abi? Burada her şeyi kaybedip de döndükten sonra kredi kartımı nasıl ödeyeceğim, onu nasıl ödeyeceğim, bunu krediyi nasıl ödeyeceğim?
Ya işte.
Oraya girmemeleri.
Evet.
Şöyle hemen.
Evet ben yengedeyim. Hadi bakalım.
Hadi 190'da düşsün de.
3 tane kırmızıya bakar ya.
Şov olsun.
Yoksa para da gözü yok. Şov olsun yani.
Tabii 190 bin nedir ya? He yenge. <laughs>
Hiçbir şey.
190 bin kere. Arabayı değiştirirsin yenge.
Arabayı değiştiririz.
Ya o da olur. Kızı araba alırız ya.
Aynen öyle.
Kızı araba alırız.
Evet 190 bin.
Kız araba istiyor, kız alırız.
Hadi peşinatını biz verelim.
İnşallah.
Güzel
Olmadı mı aşkım?
Olmaz.
Ölürüm bir dahakine.
bir dahakine.
Olsun bu da.
Bu da olsun. Önemli olan bunu açmak. Sende tık yok abi. Hiç açmadım bile.
Ben Arap atı gibiyim. Sonradan açılıyorum.
Sonra da bakacağız artık.
Evet. Altılı nasıl gidiyor abi? Devam mı? Oynuyor musun?
Yok ya, altılı oynayacak fırsat mı var? Yok ki.
Evet.
Zaten altılı da para vermiyor ki artık. Eskisi gibi değil ya.
Bu ara vermiyor ya hiç.
Hiç vermiyor.
Aynen öyle. Ben geçen gün yakaladım. Geçen hafta. Ganyanlar falan da mükemmeldi. Hatta şey dedim ya 9-10 bin lira alırız falan. 2500 lira para verdi.
Evet işte.
Şaşırdım yani.
Eskisi gibi nerede? 300 bin, 500 bin, 1 milyon.
Abi yok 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 abi yok. Vermiyor. Çok garip vermiyor yani.
Evet.
Yalnız ben evet.
Vermeyince de insan soğuyor işte.
Ya hafta sonları böyle takılıyoruz. Eğlence olsun falan diye de ama soğutuyor doğru.
Ya biliyorsun ki oynayacaksın 3000 5000 artık para için oynamak lazım. Bunları da öyle. Şimdi bu makineleri de öyle.
Ama bunlar muhteşem oynuyor.
Belli mesela belli jackpot arttı. Ayıracaksın zamanını. Düşük betle Allah oynayacaksın. Bak bu 190 bin işinize yarar ama düşünsene büyük betle oynadığını. Çok büyük betle valla.
Evet. Yok. Biz eğlenmeye geldik.
Evet aynen öyle.
Buradan zengin olup gitmeye gelmedik.
Ne kadar güzel. Çok güzel abi.
Böyle bir dünya yok. Gelen de ona göre gelsin.
Bu arada Volkan abi sen de rekora gidiyoruz herhalde yani. Açmadık. Bu Bels'te açar aslında ama
Açmadım. Ben iki defa açtım. Ondan mı acaba?
bana denk gelmedi abi.
Denk gelmedi evet. Abi reis dediğin şey mi? Katlıyor mu?
Şimdi onunla beraber para çanları yakalayıp oyuna başlarsan en az 15 tane yakalarsan çarpı 2 yapıyor.
Oo.
Fullersen çarpı 4 yapıyor.
Hmm.
Normalde Bells o olmadığı zaman fullersen çarpı 3 yapıyor ama onunla yaparsan çarpı 4 yapıyor.
İyiymiş.
Evet çok güzel o. Her şeyi düşünmüşler vallahi.
Vallahi düşünmüşler. Ama harbi rekora gidiyorum ha. <laughs>
Yakalayacağız, yakalayacağız. Yengenin makine. Ne güzel. Tamam güzel sonucu gördük yenge. 450 lira verdi. Dur şu çanda ben parayı açacaktım açmadım ha.
Ondan düşmüyor.
Hayır niye şey olmuyor? Şöyle yapalım.
Ha şimdi düşer abi.
Şimdi alırız artık. Tamam. Madem parayı da açtık.
Ayak mı pırasa sapı mı göreceğiz?
Yani. Vallahi sana pek ayak gelmedik ama. Gerçi yenge de hazır kazanmıştı yani. Ona öyle denk geldim.
<laughs> Olsun. O da para.
Boş geçmesin ya.
Boş geçmesin.
Aynen öyle. Kiraz miraz yani.
Ben de arada bir yazı çıkıyor. Ne yazısı bilmiyorum ama.
Nerede?
Ekranda.
Geliyor gelmekte olan.
İnşallah gelecek abi.
İnşallah.
Ay.
Büyük rakamlarla gelsin artık. O kadar yedi ya.
Evet abi iyi.
2500'lü ya.
5000 küsür oldu 7 abi.
Ha, 5000'e mi çıkmıştı?
Tabii tabii.
Yeni mi sattın?
Para.
Ne verdi? Ha, 3 tane yıldız verdi. Ben de bakıyorum ekranda bir şey yok. <laughs> 3 tane yıldız verdi. Versin de ne veriyorsa versin.
Abi o da para. Sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Ahmet abi miydi o?
Ali abi.
Ali abi sıkıntı yok.
Evet.
Ali abiye de selam olsun ya.
Aynen öyle. Antalya'ya selam gönderelim. Fark etmez Ali abi.
Fark etmez. Sıkıntı yok. Bizde de çok kullanılır o.
Hadi Ali abi selam gönder. Gönder bize çanman senin şansından.
Vallahi billahi.
Vallahi yengenin kredisi de azalıyor ya.
Yok ona hiçbir şey yok.
O iyi abi. O çok emin kendinden. Onluk hiçbir şey yok.
Maşallah Volkan abi seni bitirdik.
<laughs> Oo kapışanım.
Yapacak bir şey yok. Neyse ben yengeye geleyim abi.
Kapışanım.
Senin makineden hiçbir şey olmadı ya. Bak bir minör attı 2500 lira. Yürü be yenge, bir de doldur şunu. Bol renkli şöyle.
İnşallah.
Nereye gösteriyor? Gösterdiği yer geliyor bak.
Güzel bak o da geldi.
O makine
Fazla
Oynama mı?
açıyorum makine. 3 tane beter var.
Aç.
Güzel, çok güzel.
Ben kurudum.
Bak, evet burası yapacak şey yok.
Evet, burası kuruttu. Kocası kaybediyor, eşi kazanıyor. Hiç problem yok.
Burası gitti. Bitti. Sana da söyleyelim sigaraya.
Vallahi olur abi, bak isteyelim.
Söyleyelim. İstemediniz mi siz?
Yok, istemedim.
Söyleyelim hemen.
İçecek çay, çay da kaçak ama çay da
Gelirken
Bak.
içilmiyor ya.
Buranın çay, valla çay, kahve söyleyeyim ben.
Çok çok evet. Evet.
Kahve iç. Bak gördün mü şöyle. Bak şu ekrana bak.
Vallahi billahi. Utandım şu an.
Vallahi yengeye yani iyi geldik de güzel ekranlar da aldık.
<laughs>
Sen yapacak bir şey yok abi.
Yapacak bir şey yok abi.
Şeytanınız bol olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok memnun olduk abi.
Sizinle sohbet de güzeldi. Umarım daha büyüklerini alırsınız.
Eyvallah. İyi bir şey olursa çağırırız abi.
Tabii.